Evlat edinmek caiz midir diye sorumuz var. Bir sefer bunu bilelim ki evlat edinmek caiz değildir. Neden caiz değil? Onların sebeplerini, <clears throat> onun sebebini anlatmaya gayret edeceğiz. Şimdi sevgili kardeşlerim, İslamiyet gelmeden önce, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetinden önce evlat edinmek adeti vardı. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise'yi evlat olarak edinmişti. Sonra İslamiyet geldikten sonra bu evlat edinmeyi yasaklamıştır ve Ahzab suresinin 40. ayeti celile cemilesi nazil olmuştur. Ve Rabbimiz burada buyuruyor: Estaizu billah, bismillah. Ve ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizin erkeklerinizden kimsenin babası değildir. Velakin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Resulallah, Allah'ın Resulüdür ve hatemen nebiyyin, nebilerin sonuncusudur. Ve kânallahu bi kulli şeyin alime, Allah her şeyi bilicidir. Şimdi sevgili kardeşlerim, <clears throat> ayetten de anlıyoruz ki evlat edinmek caiz değil. Bunun da üç sebebi var. Birincisi, <clears throat> evlat edindiğimiz zaman o çocuğu evlat olarak aldığımız zaman nikah düşüyor. Birincisi bu. İkincisi haksız yere miras elde etme var. Üçüncüsü <clears throat> babası olmadığı halde ona baba olarak hitap ediyor. Şimdi bunları açıklayacağız. Şimdi nikah düşüyor. Şimdi sen çocuğun olmadığı halde gidip bir çocuğu alıp bu benim evladımdır diyemezsin. Çünkü dinen mahrem olup kendileriyle evlenmek haram olanlar üç nevidir. <clears throat> Şimdi bu senin mahremin olabilmesi için üç şeyden birisi olması lazım. <clears throat> Nedir o? Birincisi nesep yönünden haram olan. Bu senin nesebin olacak. Nesep yönünden <clears throat> haram olanları Allah Nisa suresinin 23. ayetinde haber vermiş, hadis-i şeriflerde haber vermiş. Hürmet aleykum ümmehatukum başlayan ayetlerde bunu haber veriyor. Ve buraya baktığımız zaman evlat edinme yok. Bir kişinin mahremi olmuyor.